Hoş geldin Yaren.
Buyurun. Dinliyorum.
Bize büyük bir kötülük yaptın. Hatta yaptığın alçakçaydı.
Ama şimdi böyle hakaret edip içini dökeceksen...
Hayır. Mesele Gül. Gül hastaneden çıktı. Ama kurşun alamadılar. İleride tekrar ameliyat edecekler. Şimdi beyninde bir kurşunla yaşıyor. Çok iyi bakılması lazım. Heyecanlanıp üzülmemesi lazım ama... Yemiyor, içmiyor. Abla diye ağlıyor. İlaçlarını bile zorla veriyoruz.
Peki bunu bana neden anlatıyorsun?
Reyyan'ı eve getirmeni istiyorum.
Sen delirdin mi?
Delirmedim. İntikam 5 yaşındaki çocuktan alınmaz. Gül'e ablasını göstereceksin. Yaptıklarından sonra borçlusun buna Gül'e.
Bak, ben Gül'e hiçbir şey yapmadım. Abinin silahından çıktı o kurşun.
Abim o sahte düğüne neden silahla geldiğini hepimiz biliyoruz Miran. Bir daha konuşmayalım. Çocuk hasta diyorum. Reyyan'ı eve getir. Gül ablasını görsün hiç değilse 10 dakika.
Ya deden öldürecektir Reyyan'ı. Sen ne eve getirmesinden bahsediyorsun? Kapıdan girdiği anda öldürür onu.
Ben sana gündüz vakti getir demiyorum ki. Gece herkes uyuduğunda getir. Ben sana yardım ederim. Reyyan'a merhamet etmedin. Anacığına merhamet etmedin. Parmak kadar çocuğa da mı merhamet etmeyeceksin? El kadar çocuk ölsün mü istiyorsun? O da bir Şadoğlu. Ne olursa olsun mu diyorsun? Hiç değilse bir düşün. Ne olur. Allah rızası için Reyyan'ı eve getir. Sonra da götürürsün.
Ben geçireyim seni.